Kıymetli dostlar merhabalar. Hatırlayacaksınız bir önceki videoda kantaron yağımızı e, tarifini vermiştim. E, umarım hepiniz e, önümüzdeki yeni mevsimle beraber yeni kantaron, bu arada bulabilirsiniz şu anda hala pazarlarda ben görüyorum kantaron bitkisini. E, ve evinizde sağlıkla bütün aileniz için kullanabilirsiniz. E, şimdiki videomuz ise yine başlıkta okuduğunuz gibi e, kendimizle alakalı. Kendinizle gurur duyun, kendinizi takdir edin. Neden? Bunu iyi düşünmemiz gerekiyor. Aslında bu biraz daha önce tanıtımını yapmış olduğum Network yirmi bir videolarıyla bağlantılı. Ne demek Network yirmi bir? Yani kişisel gelişim videolarıyla bağlantılı bir video olacak. Ama tabii ki direkt olarak ruh sağlığımızla ve ruh sağlığımızla beden sağlığına bağlı olduğu için direkt olarak GAPS'le alakalı bir konu olarak görebiliriz. Kendimizi niçin takdir etmemiz lazım? Düşünün, zaman zaman ben danışmalarda bunu kıymetli dostlarımdan rica ediyorum. Eğer sağlaksanız lütfen sağ elinize, solaksanız sol elinize alın. Sağ elinizi sol omzunuza, sol elinizi de sağ omzunuza koyun. Yaptığınız doğru şeyler için aferin bana, seninle gurur duyuyorum deyin. Neden? Çünkü bunu gün içerisinde bize hiç kimse söylemiyor. Ee, çok nadir, çok çok nadir eğer oluyorsa da gerçekten sevdiğimiz, kıymet verdiğimiz insanlar gerçekten kendimizi şanslı sayabiliriz. Bunun peki bizim sağlığımızla nasıl bir bağlantısı var? Aslında biz kolay olmayan bir dünyada yaşıyoruz ve e, aklınıza gelebilecek dünyanın varoluşundan beri her türlü doğal afetten tutun da e, günümüz dünyasına geldiğiniz takdirde ekonomik sorunlardan, sosyal sorunlardan, ailevi sorunlardan birçok sıkıntımız var. Ve aslında biz birçok şeyi çok iyi yapıyoruz. Bir anne olarak, bir baba olarak, bir evlat olarak. Bunu çoğaltabiliriz bunun sayısını. Fakat hiç kimse bize e, durup da şöyle helal olsun sana ve çok iyi yaptın demiyor genelde. Çünkü her insanın kendisiyle ile ilgili fizyolojik ve psikolojik sorunları var. Herkesin, bakın meslek e, gözetmeksizin söylüyorum bunu. <laughs> Yani bu bir tıp profesörü de olabilir. Gayet doğal, hepimiz insanız. Herkesin e, ciddi sorunları var gerçekten günümüzde. Aslında biraz da sorunları da e, bakış açısıyla e, daha çok sorun haline getirebiliyoruz. Bu yapımızla da alakalı, aileden nasıl yetiştirildiğimizle de alakalı. O nedenle doğru yaptığınız küçücük şeyleri, yani e, Birisinin sizi takdir etmesi için <laughs> madalya takması gerekmiyor. Siz bence doğru yaptığınız her şey için kendinize geçin aynanın karşısına, bir göz kırpın, madalyanızı kendiniz takın, kupanızı da kendiniz verin. Çünkü bunu eğer e, şu anda şaka gibi gele, gelebilir, konuyla ilk defa ilgisi olan kişiler için dinleyenler olursa, bunu düzenli olarak yaptığınızda e, bilinçaltınız hiçbir şeyi yorumlamadan aldığı için içeriye e, belli bir süre sonra gerçekten kendinizi daha güçlü, daha dirençli, kendinizi takdir eder durumda, gerektiğinde haklarınızı savunabilir durumda, gerektiğinde e, size zarar, vere, zarar verebilecek e, maddi manevi konularda hayır diyebilecek güce geleceksiniz. Bu oldukça uzun bir konu. Yeri ve zamanı geldiğinde aslında bu kadar kısa konuşulacak bir konu değil. Ee, daha uzun konuşmayı diliyorum. Ee, ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize aferin demenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.